Merhabalar. Yine tekrar Lina karşınızda. Lina şu an ne yapıyor diye düşünüyorsunuz. Lina tabii ki kendisine kolyeden şeker yapmaktadır. Şu şekilde kolye şekerimiz var. Aldık. İçini açıyoruz. Evet, yiyebiliyoruz. İçinde mavi, beyaz şekerlerimiz var. Yuvarlak, kalpli ve çiçek şeklinde. İçinde lastiği de çıktı. Lina şimdi lastiğin içine şekerlerini takıyor. Daha sonra bunu kapatıp boynuna asabilir. Ve canı ne zaman istedikçe şekerini yiyebilir. Değil mi anneciğim? Şöyle bakalım. Evet, nasıl yapıyoruz anneciğim? Ortada delik var değil mi? Söylemek ister misin nasıl yaptığını? Anlatmak istemiyorum diyor. Evet, çok güzel yapıyorsun anneciğim kolye şekerini. Ve ayrıca bir şeker daha aldık. Ne aldık anneciğim başka? Göstermek ister misin? Evet, bir de tuvalet şekeri aldık. İçinde 2 tane lollipopumuz var. Henüz açmadık. Açacağımız zaman bunu da bir göstereceğiz bakalım içinde neler varmış. Bu şekilde şekerlerimiz yanında duruyor. Tabii ki normalde çocuklarımıza çok şeker yedirmiyoruz. Bunun bilincindeyiz. Tüm aile anneler ve babalar olarak. Belirli günlerde haftada 2 tane de olsa şeker yiyebiliyor çocuklarımız. Ve bunun tabii ki zararlı olduğunu da açıklıyoruz. Bu şekilde şimdi kızım hem aktivite olarak kolye şekerini yapıyor ve ayrıyetten de canı istedikçe bir tane iki tane yiyecek. Değil mi anneciğim? Tamam mı? O zaman bay bay demek ister misin? Evet, şimdi Lina çok meşgul kolye şekerini bitirmekle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve altta abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay.
Bay bay.